Ben böyle kurulmuşum. Beşincilik garanti, liderlik şansı yok.
Evet.
Böyle rahat rahat izliyorum inşallah bir dahaki sene. Sendeki hava da o. <laughs> O yüzden dedim yani. Kafa konforu bu. Ya bu
Daha iyi anlatılamazdı.
tam bununla ilgili aslında benim de söyleyeceğim şey.
Arkadaşlar, sizinle birlikte şimdi gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız.
Partilerin yönetimleri açısından konuya bakıyorum. Hem de
Evet. Şu an yayındayız diye biliyorum. Ve şu an biliyorum. Bir dakika, yayına bakmam gerekiyor ilk önce. Arkadaşlar, yayın çalışıyor mu ona bakacaktım. Evet, çalışıyormuş. Şöyle koyalım. Şimdi oyunumuza devam edelim biz. Evet, şöyle bir hesabım var. Size oyun videosu çekeceğim demiştim buralarda. Ve çekiyorum da şu an. Size ödülümüzü alalım. Evet. Aldık şu an. Ve oyunumuza geçelim.
Sonradan biz partimizi ele geçirdik.
Bismillah.
Buraya bir rahat bir şekilde, bir rahatsızlık olması gerekir.
Şimdi hangisini videoya yapacağım demiştim işte.
Bize Olmazsa gider.
Onu şu an girdik.
Gidiyor. Yani CHP veya İYİ Parti veya ne derseniz deyin.
Ve şuraya Don't mess with my crew.
Net bir şekilde şey biraz dinleyici bir dille ya sevgili Atatürkçüler, artık CHP sizin partiniz değil.
evet. Gidiyorum şu an.
Ya kabul edin, arzular edin. Yok, böyle bir şey yok. Yani bugün çok çalıştı, bugün Kemal Kılıçdaroğlu çok HDP'si CHP siyaset yapıyor.
Bu an izlediğiniz için teşekkür ederim.
Onun çevresi de ona yakın.
Buradan oyuncular. Oyuna girdik şu an.
Bugünlerde böyle gerekiyor. Ne yapalım? Onlar bir gün gider, sonra biz geliriz. Hakikaten öyle bir şey yok.
Oyuna girdik şu an.
CHP sadece
Yani olabilir. Önce şu barıyı öldürelim. Hadi bakalım.
CHP %100'lük CHP olmaktan çıkalı çok oldu.
İnternet, internet ya.
Şöyle bir şey var. Atatürkçü sadece CHP'nin tekeli olmaktan çıktı.
Evet.
Toplumun büyük bir çoğunluğu, hatta %80, 80 küsur.
Gidiyoruz şu an. Şu an giriyoruz.
Atatürk'e bağlı.
Ah, hayır.
Sadece Atatürkçülük meselesi değil, altını oku söyleyelim.
Bu öldün sen ki, öldün sen ki.
CHP'nin söyleyelim.
Sen öleceksin ki, öleceksin ki.
O CHP değil artık. Veyahut da Atatürk'ün CHP'si değil bu ya.
Şu an kimle uğraştığımı bilmiyorum arkadaşlar.
Niye değişemiyor? Atatürk'ün bir Atatürk'ün.
Evet, gittik şu an.
Şimdi diyor ki o CHP'nin eski ağır tüfekleri bilmem neleri falan, ya işte bu konjonktür böyle ama bizim partimiz
Hayır ya, internet gitti. Olamaz böyle bir şey. Atlayalım en azından şöyle.
Arkadaşlar durun bir dakika. Benim bir yayında videom var galiba. Ay yok, ne oldu ki? Niye? İnternet.
Seçmene nasıl yansır?
Arkadaşlar dördüncü olduk ya. Olamaz böyle bir şey. Olamaz ya. Neyse. Biz devam edelim oyunumuza. Şu an
AKP
bakıyorum çok pis internet çekiyor ya. En iyisi ben Crow'la oynamayayım. Şöyle bu arada kodum şöyle bir şey. Adımı göstereyim size. Bu arada akşam videoları gelmeye başlayacak. Her gün atacağım onu. Şöyle bir
Adalet Partisi
kötü bir şey alalım. Hatta çok yavaş oldu. Baya yani. O yüzden bir şey alalım. Yani Poco'ya. Poco.
Bilmem ne midir, Atatürk'ün değerlerine sahip çıkıyor mudur falan filan derseniz, yani bence CHP'den daha çok sahip çıktığını söyleyebilirim.
Bu video için çok uğraştım arkadaşlar. Şöyle böyle şöyle derken. Yani da şimdi bugün maalesef. Çünkü görüntüye baktım. Güzel görünmüyor. Bu videoyu oynayacağımı söylemiştim ki. Olamaz ya. Çok kötü oynuyorum. Benim azıcık kendimi alıştırmam gerek. Hayır olamaz ya. Bu kadar şanssız olamam ya. Oo. 5 dakika olmuş ya. Ama kesinlikle alalım. Bu kadar da yavaş olacağını düşünmüyorum ya. 5 seviyorum. Neyse. Bu arada bugün de video gelmedi çünkü ben YouTube kanaldan yani aslında düşünüyordum ama
Yanında da
susar mısınız lütfen? Ne olur. Babası da konuştu. Video çekiyorum.
Ceren.
Video çekiyorum video ya.
Ya bırak bunları kurban olayım. Başka bir şeyler yap.
Video çekiyorum. Ben başka odaya gidiyorum.
Gel buraya.
Ya video çekiyorum.
Kalk diyorum ben de başka odaya gidiyorum diyor ya. Gördün mü ya manyak.
Benim diyorum anlamıyor ya. Neyse. O değil o kadar yavaş gitmiyorum ki ya. Ya internet o yüzden. Aman öldün sen, öldün. Ölmedim ben. Ben öldüm ya. İkinci kesmiş çıkmış birkaç savaşta. Hı. Ha, iyi.
Değilmiş. Aslında değil.
Söz geliyor, söylüyorum. Dün Baykal'ın CHP'siydi. Bugün Kılıçdaroğlu'nun CHP'sidir.
Ben şöyle
Yarın bir başkasının CHP'sidir. Önceki zaman İnönü'nün CHP'sidir.
şu Akıncı boyu alacağım ya.
Atatürk'ün CHP'si Atatürk öldüğü zaman sona ermiştir.
Şöyle alayım.
Atatürk gibi genç yaşında Atatürk'ün CHP'si sona ermiştir.
Evet, şimdi böyle videolarımız gelecek demiştim daha yeni az önce.
Kim genel başkan olduysa bu atmosferi isterse o şekilde hareket etmek zorundadır.
Hatta oyun videosu da attım daha yeni. Evet arkadaşlar ya, şansa bak oğlum.
Bütün partilerin Atatürk partisi bir partinin mutlaka Atatürk tarafından kurulması gerekmiyor.
Şansa bak lan. Şimdi bir oyuna gireceğim. Biliyorsunuz.
Tıpkı Atatürk'ün beni görmek evladım görmek değildir dediği gibi Atatürkçü olabilmek için Atatürk'ün birinci evladı olmak gerekmiyor.
Akıncı Bo vs Bo. Bence Akıncı Bo kazanır. Hem de 3 yüklüyüm ya. Kimse benimle uğraşamaz oğlum.
Şimdi Atatürk'ün partisi olabilmek için de Atatürk tarafından kurulmuş olmak gerekmiyor.
Akıncı Akıncı'dır. Adam oğlum. Yok edin abi.
Bugün öyle bir parti ki Atatürk ilke ve değerlerine sahip çıkar, ben Atatürk'ün partisiyim der ve bu sıfatı
Aa, yok. Ben senin bu oyunu çok iyi oynayamıyorum ya. Hiç mi iyi oynamıyorum aslında.
ne derler? Sıfatı hak eder.
Daha ben şöyle hesaba geçeceğim.
Şimdi bugün görüyoruz işte Baykal döneminde farklıydı.
Şeye gireceğim şeye.
Ecevit'in genel başkan olduğu dönemde farklıydı.
Colette işte.
Bütün genel başkanlar kendisine göre sürdürüyor.
Yok ya.
Şimdi sizin sorunuz Zeki Bey, bir şey söyleyebilir miyim?
Yok arkadaşlar.
Çok kısa. Ya ben şeye katılıyorum.
Tabii Semiha Hanım'a soracaksın.
Keşke çekmeseydim. Çok ses geliyor.
Atatürk'ün kurduğu dönemden bu yana İnönü bilmem ne vesaire her dönemde farklı biçimler almış olabilir.
Bu kadar ses geleceğini düşünmemiştim.
Ama benim Baykal Ecevit, Baykal, İnönü, Atatürk söylerseniz deyin, hepsinin döneminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir çizgisi vardır.
Hepiniz öleceksiniz ya. Hepiniz. Ah, hepiniz derken sen de öleceksin. Sen de onlardan birisin. Ama başkası da ölebilir, bilmem. Herkes ölecek gibi.
Benim burada son dönemde vurgulamaya çalıştığım şey, Atatürk'ün partisi değil artık derken söylemeye çalıştığım şey, mesela Kılıçdaroğlu döneminde özellikle son 3-5 yılda bambaşka bir format aldı.
Herkes. Gerçi ben ölmezsem iyidir. Lafımın sağlığında durmam gereken Yok edin şu. Yüklü Dynamite tek değil. Sen niye küfür ediyorsun ya? Senin kafanı kırarım ha.
Benim söylediğim şey bu. Yoksa her dönemin farklılık olabilir.
Geldi görek lan. Geldi. Görek oğlum.
Yani onlar şeyler gelmezdi ama doğal partisi yaptı.
Hadi gel. Bam.
Ama Cumhuriyet Baykal'ın CHP'si bayağı CHP gibiydi.
Hayır. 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 Ama Dynamite'da biraz olmam gerekiyordu ya.
Yani bayağı CHP gibi Ecevit. Ecevit de öyleydi.
Neyse biz birazcık daha kasak 15 yapar.
Kurduğun zaten CHP'nin damgasını vurmuş birisi.
Bu videoda Dynamite 15 rütbe yapacağım.
Ama Kılıçdaroğlu'nun CHP'si bunların hiçbiriyle alakalı değil.
Hadi video çok uzun sürmesin ya.
Ya benim söylemeye çalıştığım şey asıl o.
Neyse. Girelim biz.
Var mı bir yanıtınız Zeki Bey? Ben sorumu sorayım tekrar.
Oyunumuza girelim biz.
Çağla'nın İngilizcesi çok merak ettiğim için
Ben Dynamite'ım.
heyecanlı sevindim.
Bombacı Mülayim diye de girdim.
Çağla sayesinde
Bombacı Mülayim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar da biz ben bu sefer tek oynuyorum.
yani Bunu da söyleyeceğiz diyoruz.
Sonrasında arkadaşlar beraber oynayacağım evet.
Bunu da Uyku geleceğim yarın
Ama ben size tekrar haberi sonra vereceğim. Sonraki videolarda vereceğim. O yüzden bence hayır ya. Hadi gel Dynamike, hadi gel.
Ama değil mi?
Seni öldüreceğim. Hadi burada.
Kaçtı mı acaba?
Görelim.
Niye sağda?
Burada görelim ya. Burada görelim. Sen beni öldürene kadar. Aa, çok kötü vurdu.
Yaprak yok.
Aa, yok hayır ya. Şimdi olmadı. Bot değilmiş bir de bot öldüm ya.
Görüşürüz ya. Lan bu mu para vermiyor?
Ne bileyim botmuş geldi.
Güvenmiyor ya.
Şimdi haber izlemeyin mi? Haber izlemeyin.
Niye izlemedim ya?
Susar mısınız ya? Neyse. Devam edeyim biz.
Nerede?
Dynamike 15 rütbe yapamayacağım. Yok hayır ya.
Yabancılar mı? Evet.
15 rütbe yapmak için oho. Ne yapıyoruz? Ömrümüzü harcarız. Ama biraz oynayalım isteyebilirim. Aslında Leon'un güzel olurdu ama arkadaki sesi duyuyorsunuz. Ben boşuna 2 saatimi harcayacağım. Videoyu çok uzun sürmek istemiyorum. Videoyu çok uzun sürdürmek istemiyorum. Pardon işte. Sürmek istiyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Sürdürecek. Gel de gel. Gel. Öldüreceğim oğlum seni. Ben uğraşmayacağım değil mi? Ölmeye kabul edeceksin. Kaçıyor. Delirtecek ya. Öldüm işte. Hiç şansım yok ya. Yani ben de iyi oynayan göremedim bu hayatımda gerçekten. Cidden benden iyi kimse oynayamaz kardeşim. Bu iddiasını da var. Gelsin önüme konuşsun o. Bu arada ya. Aa, bütün öldü ya. Yazık. İşte ne yapacak? Dur. Anam, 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 anam. Geliyordum, alıyordum. Ve hayır. Ha bak sen ya. Oo. Öleyim mi lan, öldüreyim mi? Bence öldüreyim. Hem ben böyle bir şeye niye karar vermiyorum. Onu öldüreyim kendim gene de. Oo, kaç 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 kaç. Ne geliyorsun ya? Başına derim. Başını yiyecek. Bugün başının etini yiyecek değil mi bu? Evet ya. Hayır ya. Gelme başıma ya. Hayır. Ama gene de ikinci olduk. Bu da kötü bir şey değil.
Gelip de kötü bir şey diyeni ne yapayım artık ben de.
Bu küresel hegemonlara geri adım attırmak ancak hegemonya uyuşumuyla mümkün olabilir.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar.
Yani bu ne olabilir? Çin'in Mısır'a karşı çıkışıyla mümkün olabilir.
Şimdi biz yarın arkadaşımla beraber oynayacağız.
Rusya Batı'dan farkı yok. Yani Avrupa'da da Amerika Birleşik Devletleri'nin pek farkı yok. Onlar da çünkü çok sıkı bir İsrail yanlısı siyaset izliyorlar.
Ama can yayın yaparız diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Yani Türkiye'de dahil olmak üzere.
Yapabilirim de yapabilirim de.
Bunlar genellikle doğrudan veya dolaylı İsrail'e destek çıkan devletler.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Dolayısıyla ancak hani Arap devletlerinden bahsediyoruz veya Müslüman devletlerden bahsediyoruz.
İyi geceler. Görüşürüz.
Bunların bir kere imkanları yok. Bunların büyük bir kısmı bağımlı. En önemlisi.